Merhabalar herkese. Öncelikle iyi çalışmalar diliyorum tüm e, iş yapan arkadaşlarımıza. Parsel sorgu sürümü e, V on sekiz olarak güncellenmiştir. Programımızın sürüm notlarına buradan güncellemeler hakkında bilgi alabilirsiniz. Ayarlar bölümünde K M L'den D X F'e çevir bölümü getirdik. Buradan örnek verecek olursak şuradan bir tane K M L çevirelim. Hadi aynı yere olsun. Şunu açalım. Evet. Bu şekilde D X F'e koordinatlarımızı çevirebiliyoruz. Aktarabiliyoruz diyeyim daha doğrusu. Buradaki değişikliklerimizden bahsedelim. Öncelikle herhangi bir parsel tıklayalım. Şimdi burada mesela dört nolu parsel olduğuna göre biz diyoruz ki ortalama, e, bir ile yirmi arası burada parsel bulunabilir. Şimdi burası mesela elli olsaydı biz burayı işte kırk beş altmış arası diyebilirdik. bir ile dört, yirmi arası diyorum ben şu anda sorguyu. Ve burada da hepsi bölümünden tıkladığım zaman şu dört nolu parsele kenarındaki bir ile yirmi nolu parseller arasını sorgulayacak. Bu şekilde bizim yerimize sorgulama yapıyor program. Bu şekilde. E, buradan kayıt bulunamadı diyor. Çarpıya basarsak sorgulamayacaktır artık. Birkaç kere çarpıya bastığımızda. Evet. Buradan baktığımızda on dört tane parsel buldu. Şimdi bunları bütün verilerini biz buraya çektik. Mevkisi, mahalle I D'si, ondan sonra taşınmaz, Topallı ve mahallesi işte. Nitelik tarla, işte Antalya, pafta numarası şu. Ee, bunu indirirken üç türlü indirebiliyoruz artık. Excel olarak indir diyebiliyoruz. D X F, K M L. Excel olarak indirirsek bu güneş enerji sistemlerinde bu indirme işe yarayabilir. G E S olarak indirelim. Ee, G E S Excel diyeyim mesela.
Şuradan açtığımızda bütün verileri buradan görüyoruz. Bu şekilde. Bu Excel olarak da e, D X F ve K M L olarak da indirebiliyoruz. Buraya mesela Aksu'yu yazalım. Aksu'ydu ismi buranın. Ben bu Aksu'yu K M L dosyası olarak Google Earth programında açayım. Buradaki parseller e, verdiğimiz renk kodu ile birlikte bu şekilde mavi renk kodu ile birlikte gelmekte. Çizgi kalınlığımız da var. Buradan seçiyoruz. İçi dolu olsa deseydim bu şekilde dolu gelecekti. Başka ne gösterebilirim size? D X F olarak indirme var. Çevirme de var, indirme de var. Biz bunu Aksu yapalım. Şu dosyamız. Aç dediğim zaman buradaki on dört parsel buraya geliyor. Gördüğünüz gibi proje çizilebilir halde. Ee, şu anda koordinat dönüşüm işlemleri yapmaya çalışıyoruz. Ee, o gelişmeler yapıldığında da size haber vereceğiz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.